Gamepad'lerdeki titreşim sana da hep aynı gelmiyor mu? Bugün mucize olarak sunulan DualSense bile aslında bir motorun hızını arttırıp azaltmasından ibaret. Bu videoda basit titreşimden gelişmiş dokulara doğru giden haptik devrimi inceleyeceğiz. Hazırsan başlayalım. Titreşim teknolojisi aslında çok basitti. Sony ve Xbox bunu sabit bir hale getirdi. İlk olarak bunun ilk örnekleri Nintendo HD Rumble. Aslında teori hep aynı. Gamepad'lerin tamamında basit, dönen ve dönme hızını değiştiren motorlardan ibaret. Peki bununla ilgili yenilikler neler olacak? Gelecek bize neler getirecek? Hazırsanız şimdi onları inceleyelim. Yeni nesil titreşim motorları artık sadece titreşimi değil, basıncı, hareketin yönünü, arabanın tekerlerinin asfaltta mı çimende mi gittiğini de sizlere hissettirebiliyor. 2023 yılında Sony'nin aldığı bir patente göre tetikler sadece direnci değil sıcaklığı da artık sizlere hissettirebilecek. Bu da bizi termal haptics'e getiriyor. Bir fırtınada üşümek ya da ateş topuna yaklaşırken sıcaklığı hissetmek mümkün olabilir. Apple da 2025'te darbe dayanımlı, daha uzun ömürlü bir Taptic Engine için patent aldı. Bu da daha güçlü ve hassas haptik motorları önünü açıyor. Ve en heyecanlısı şekil değiştirebilen kontrolörler, yüzeyi bükülebilen, sertleşebilen ya da genişleyebilen prototipler geliştiriliyor. Yani elinde kumanda oyunda tuttuğun nesneye göre farklı hissettirebiliyor. Bir FPS oyununda merminin size nereden geldiğini, ne kadar sertlikte geldiğini ve sizi ne kadar yaraladığını kontroller üstünden hissedebildiğinizi düşünün. Yarış oyunlarında asfaltın sertliğini, çimlerin yumuşaklığını veya çimlerin ıslaklığını hissedebildiğinizi düşünün. Veya da bir korku oyununda arkanızdan gelen canavarın, yaratığın ensenizde yarattığı soğukluğu gamepad'de hissedebildiğinizi düşünün. Bu sadece hayal değil. Immersion isimli şirket 2024'te Meta ve Nintendo ile yeni bir haptik lisans anlaşması yaptı. Bu da VR cihazlarında ve muhtemelen Nintendo'nun bir sonraki gamepad'lerinde çok daha gelişmiş haptik feedback'ler görebileceğimiz anlamına geliyor. Yani oyunlar artık sadece görsel ve işitsel bir deneyim değil, aynı zamanda fiziksel bir deneyim olacak. Haptic feedback sadece kumandalarla da sınırlı değil. Giyilebilir aksesuarlar, eldivenler, yeleklerle artık oyun dünyasının içine tam olarak girebileceğiz. HaptX X'in geliştirdiği mikro akışkan eldivenler objelerin sertliğini, ağırlığını hatta şeklini hissettirebiliyor. Eldivenin içindeki yüzlerce minik hava odacığı şişerek, genişleyerek, büyüyerek ve küçülerek size tuttuğunuz nesnenin sertliğini, yumuşaklığını, büyüklüğünü ve küçüklüğünü hissettirebiliyor. Ultra Leap ise odaklanmış ultrason dalgalarıyla havada dokunma hissi yaratıyor. Yani hiçbir şey giymeden avucunuzda küçük bir basınç noktası hissedebiliyorsunuz. Sanki görünmez bir yüzeye dokunuyormuşsunuz gibi. Ve bütün bunlar sadece eğlence için değil, erişebilirlik için de büyük fırsatlar sunuyor. Görme ya da işitme engeli olan birinin de oyun dünyasına dahil olabilmesini, 5G teknolojisi sayesinde uzaktan yapılan ameliyatlarda doktorların daha iyi hissiyat elde edebilmesini sağlıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Gelecekte hangi haptik deneyimi yaşamak isterdiniz? FPS oyununda size çarpan bir mermi hissetmek mi? Yoksa bir ejderhanın pullarına dokunabilmek mi? Yoksa araba yarışı oynarken asfaltın sertliğini hissedebilmek mi? Yorumlarda buluşalım, fikirlerinizi paylaşın. Ve bu tarz içeriklerin devamını görmek isterseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler.